on yedi otuz bir Mayıs tarihleri arasındaki Kayıplar Haftası'nı konuşacağız. Konuşmadan önce DEM Parti'nin bu konuyla ilgili yaptığı, özellikle bu son dönemde yaşanan tartışmaları da dikkate alan, süreci de dikkate alan bir açıklaması var. Önce ona bakalım. Sonra eski milletvekili Ayşe Acar Başaran ile bu meseleyi konuşacağız.
DEM Parti Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu on yedi otuz bir Mayıs Kayıplar Haftası vesilesiyle yazılı açıklama yaptı. Kayıplar Haftası'nda Kayıplar Gerçeğiyle Yüzleşelim başlıklı açıklamada, İ H D öncülüğünde bin dokuz yüz doksan beşten bu yana Kayıplar Haftası kapsamında verilen mücadeleye dikkat çekildi. Cumartesi anneleri ve kayıp yakınlarının Galatasaray Meydanı ve Kürdistan'da yürüttüğü direniş anımsatıldı. Önder Apo'nun çağrısıyla yürütülen sürece vurgu yapan DEM Parti, Kayıplar Haftası vesilesiyle iktidara bir kez daha seslendi. Türkiye'deki gözaltında kayıplar gerçeği Osmanlı dönemine dayanmaktadır ancak ağırlıklı olarak son silahlı çatışma dönemine özgü kayıplar yaşanmıştır. O halde bu yeni barış ve demokratik toplumu inşa sürecinde geçmişle yüzleşme kaçınılmazdır. Bu kapsamda başta insan hakları örgütlerinin olmak üzere hakikat ve adalet çalışmalarının engellenmeden yürütülmesi sağlanmalıdır. Galatasaray Meydanı'nda süren ablukanın kaldırılması, Türkiye'nin B M zorla kaybedilmeye karşı korunmasına ilişkin uluslararası sözleşmeye taraf olması ve Cenevre Sözleşmeleri eki protokollerini kabul etmesi gibi talepler sıralandı. Türkiye, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargı yetkisini kabul etmelidir. Türk Ceza Kanunu'nda zorla kaybetmenin insanlığa karşı suç olduğu açıkça düzenlenmelidir. Halen akıbeti bilinmeyen kayıpların akıbetinin araştırılarak faillerinin ortaya çıkarılması amacıyla Hakikat Komisyonu oluşturulması sağlanmalıdır. Kayıplar Haftası vesilesiyle kayıp gerçeğiyle yüzleşilmesi, barışın ve demokratik toplumun inşasında önemli bir adım olacaktır.
Konuğumuz Ayşe Acar Başaran, eski milletvekili, siyasetçi. Sayın Başaran merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Siyasetçi kimliğiniz var, hukukçu kimliğiniz var. Ee, o acıları bir daha hatırlatmak için söylemiyorum ama aynı zamanda da yaşanan bu o, mağduriyetlerin de bir mağdurusunuz. Babanız ne yazık ki katledildi e, bu sürede. E, tüm bunları göz önüne getirdiğinizde bu büyük acıyı e, giderecek olayı özellikle bu kayıplar haftasında bir kez daha anlatırsanız neler söylemek istersiniz?
Ya evet, aslında bir taraftan kayıplar haftasındayız, bir taraftan da yoğun bir biçimde aslında çözümün, barışın tartışıldığı bir süreçte bir kayıplar haftasındayız. Biraz bu süreci, yani bu, bu, bu yılın kayıplar haftasını diğer önceki yıllardan ayıran en temel özelliklerden biri bu. Ve bu kayıplar haftasında hem cumartesi anneleri hem Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanında işte kayıplarını arayan, yani yıllardır işte kaybettirilen yakınlarının Yani tabiri caizse sadece cenazesini, kemiğini bulmak için mücadele eden ailelerin de e, kamuoyuna verdiği mesaj, yani insan hakları örgütlerinin, siyasi partilerin kamuoyuna verdiği en temel mesajlardan bir tanesi barış tartışılırken, barış konuşulurken bir toplumsal yüzleşme, yani bu acılarla yüzleşmeye, hakikatlerin araştırılmasına ve bu e, acıların, açılan bu kadar derin yaraların giderilmesine de ihtiyaç var. Yani çünkü biliyoruz ki evet, dünya örneklerinde, çatışma çözümlerinde de en temel meselelerden bir tanesi hep bu oldu. Yani işte zorla kaybettirmeler, faili meçhuller, işte savaş sırasında ortaya çıkan savaş suçları gibi çoklu meselelerin belli mekanizmalar kurularak işte dünya örneklerinde, yine Güney Afrika örneğinde Hakikatlerin Araştırma Komisyonu'na benzer komisyonlar kurularak bu e, acıların nedenlerinin araştırılması, yani ne oldu? İşte hala işte on, yani on yıldan fazladır, yani yirmi yıla, yirmi yıldan hatta fazladır bir süre işte Galatasaray'da cumartesi anneleri oturup aynı talepte bulunuyorlar. İşte failler, kayıplar bulunsun, failler yargılansın. İşte tam da yani bu süreçte aslında bizim hep beraber yani çözüm ve barış tartışılırken bir de işte ne oldu, geçmişte ne yaşandı, işte ne tür acılar ortaya çıktı ve bu acıları nasıl giderebiliriz? Yani toplumsal bir yüzleşme, yani bu, bu acı, bu var olan suçlarla nasıl bir yüzleşme olacak ve toplumsal adaleti nasıl sağlayabilirizin de bugünlerde tartışılmaya ihtiyacı var. Ben şunu çok net biliyorum. Hani bu e, acı yaşayanlardan biri olarak da söylüyorum. Yani gerçekten on yıllardır süren yani bu savaş sürecinde işte Kürtlerin e, bu yaşadığı bir taraftan en fazla çözüm ve barışı talep edenler aslında en fazla acı yaşayanlardı. İşte barış anneleri bunun en önemli örneklerinden biriydi. İşte cumartesi aileleri bunların en önemli örneklerinden biriydi. Yani bu acıyı kendisi birebir yaşayan, kendi işte yakını, yaşamına temas eden insanlar hiçbir zaman hani bu savaşın devam etmesini, çözümsüz kalmasını istemediler. Her, her, her zaman çözümden ve barıştan yana bir tutum ve tavır sergilediler. Ama bir taraftan da yüreklerinin en derinliklerinde de büyük bir acının olduğunu biliyoruz. İşte hem bu kayıplar ve faili meçhuller ama bir taraftan da Roboski gibi yani çok büyük katliamların da olduğunu biliyoruz. Şimdi bunların hepsinin yani gerçekten eğer çözüm ve barış konuşuluyorsa atılması gereken en önemli adımlardan bir tanesi de Hakikatlerin Araştırma Komisyonu kurulması. Ve bu Hakikatlerin Araştırma Komisyonu'nda on yıllardır verilen mücadelenin de işte görülerek bir araştırma yapılması, Bu konuda faillerin açığa çıkartılması, hala çocuklarının kayıplarını, yakınlarını arayanların kayıplarının tespit edilmesi ve bu ailelerin artık bu acıyla yaşanmasına son verilmesi ve gerçekten bir taraftan işte bu barış sürecinin gerçek barışa evrilmesi, var olan acının dindirilmesi için de önemli bir süreçten geçtiğimizi biliyoruz. Her defasında işte anneler en yakında yaşayan, bu acıyı yaşayanlar çağrı yapıyor. Biz yaşadık, başka kimse yaşamasın. Ben bunun birebir şahidiyim. Hiçbiri hani bu savaşın, çünkü bu savaşın en büyük, en önemli taraflarından bir tanesi ve her defasında çıkıp çözümü savunuyor ama dediğim gibi bir taraftan da adaleti de bir talep olduğunu ve bununla yaşamanın çok zor olduğunu ve bunun da bu tam da barış konuşulurken, tam da çözüm konuşulurken toplumsal barışın sağlanabilmesi için en önemli adımlardan bir tanesi olduğunu söylemek lazım.
Peki tam da bu dediklerinizle ilgili böyle dönemlerde barışın konuşulduğu, çözümün konuşulduğu, çatışmasızlığın konuşulduğu böyle dönemlerde bu tür talepler dillendirdiğinde farklı değerlendirip ya bu dönemde bunu mu konuşmak gerekir diyenler çıkıyor. Hatta, hatta e, yüzleşmeyi bir şekliyle intikamcı e, bir mantık olduğunu ileri sürerek olmaması gerektiğine dikkat çeken özellikle e, devlet içerisinde kümelenmiş kesimlerin söylemlerini de duyuyoruz. Yüzleşmeyi tam olarak nasıl yorumlamak gerekir? Yani bir intikamcı bakış açısı mıdır yüzleşme? Bir hakikat komisyonu üzerinden yaşananları topluma e, duyurmanın e, kime ne zararı vardır ya da kime ne yararı olur?
Ya aslında tam tersine, gerçekten barışın toplumsallaşması, yani bu kadar, yani bu, bu, bu kolay bir şey değil. Yani kırk yıldan fazladır süren bir savaş sürecinden söz ediyoruz. Yaşamını yitiren on binlerden söz ediyoruz. E, ve e, bu neredeyse bu bunların içerisinde işte onlarca, yüzlerce kayıptan söz ediyoruz. Onlarca katliamdan söz ediyoruz. Şimdi bu kadar büyük bir acı ortadayken hani bu acıyı işte tedavi etmeden yola devam etmek demek aslında hani bu sürecin bir tarafıyla bence eksik bırakılması demek. Bir tarafıyla işte eksik yürümesi e, e, anlamına gelen hiç kimse, ben hiçbir ailenin yani bu süreç içerisinde yakınlarını kaybeden, e, işte e, kayıplar veren hiçbirinin, en azından Kürt, Kürt e, anneleri açısından söyleyeyim. Ben bunu Türkiye'deki diğer kesimler açısından, yani Türkiye, yani savaşın e, diğer e, tarafı için de söyleyebilirim. Yani bu, bu açıdan da böyle bir intikamcı bir bakış açısının olduğunu düşünmüyorum. Yani hiç kimse bir intikam alma e, yaklaşımıyla bu sürecin içerisinde olmak istemiyor. Tam da bu nedenle aslında İntikam değil, adalet, yüzleşme e, ve kamuoyunu en azından var olan, açığa çıkan bu acıyı dindirme ve yola devam etme talebinde bulunuyorlar. Yani tam da bu nedenle altını çizerek söyledim. En fazla barışı isteyenler, bu süreçte kayıplar verenler. Çünkü bu acıyı biz yaşadık, biz biliyoruz. Ne biz, ne yanımızdakiler, ne yürümemizdekiler yaşamasın talebinde bulunuyorlar. Yani hiç kimse şöyle düşünmüyor. İşte ben en yakınımı kaybettim. Ya ben bana olduysa herkesin başına gelsin. Bu olay daha da büyüsün, süreç işte savaş daha da derinleşsin gibi bir yaklaşım yok. Ama şöyle bir beklenti de olduğunu bilmek lazım. İşte kayıplarını on yıllardır arayanlar, yani hala bakın bu çok büyük bir acı. Yani bir yakınınız bir gün evden çıkıyor ya da gözaltına alınıyor ve bir daha geri dönmüyor ve akıbetini bilmiyorsunuz. Yani sürekli gözünüz kapıda, bir gün kapıdan girecek beklentisi içerisindesiniz. Bu aslında insanlara yapılacak en büyük kötülük. E yine yani ve emin olun ki bazen şöyle düşünüyor insan, ölümlerden ölüm beğendirilmiş bir dönem bize. İşte eğer faili meçhulse en azından cenazeniz varsa kısmen şöyle düşünüyorsunuz ya, en azından cenazemiz var, en azından bir mezar taşımız var, en azından gidip yasımızı yaşayacağımız bir e, yerimiz, bir e, mezarımız var. Yani bu, bu, bu çok büyük bir e, acı ve gerçekten çok büyük bir travma da insanlar üzerine ve bu travma e, sadece bir e, jenerasyonla sınırlı kalmadı, aktarılan bir travma haline geldi. Yani jenerasyonlarca bu travmanın aktarıldığını görüyoruz. Ve dünyanın hiçbir yerinde benzer örnekler bir intikam aracı şeklinde bu komisyonlar kurulmamış. Tam da aslında insanların yasını yaşamasını, adalet duygusuna erişerek var olan acıyı geride bırakmasını, tabii acı sonsuza, yani bu acı her zaman kalacak ama adalet duygusuyla kısmen de olsa onarılan bir süreçte yol yürümek, devam etmenin daha kolay olduğunu biliyoruz. Yani bu Bu açıdan da aslında insanlar bir intikam aramıyor. İnsanlar işte kan davası mantığıyla bu sürece yaklaşmıyorlar. Ama bir taraftan da adalet beklentileri var. Evet, bir taraftan da kaybettirilenlerin akıbetinin öğrenilmesi talebi var. Evet ki hani bu süreçte onlarca yakını, kayıp yakını ya da faili meçhul yakını da bu arzularına, bu taleplerine ulaşamadan yaşamlarını yitirdiğini biliyoruz. İşte kayıplarına ulaşamadan, akıbetlerini bilemeden ve ya da var olan büyük katliamların faillerinin işte bir şekilde adil bir biçimde yargılanmadan bu meselelerin kapatılması aslında dediğim gibi yani bir toplumsal barışın o adalet duygusunu kırdığı için yani daha jenerasyonlarca bu travmanın aktarılmasına maalesef neden oluyor. Bakın ben şunu net, çok çok net biliyorum. Adalet duygusuna ulaşamayan binlerce insan, fail kayıplarına ulaşamayan binlerce insan yasını yaşayamıyor. Bakın yas, e, ertelenmiş yasın büyük bir toplumsal travma yarattığını biliyoruz. Tüm bunları gidermek için gerçek bir barışı, toplumsal barışı yaratmak için bir komisyonun kurulmasının hiçbir kimseye zararı yok. Kimse oradan işte daha işte e, e, biz gelelim işte intikam alalım, işte biz kan davası mantığıyla yaklaşalım diye bakmıyor. Ama büyük bir adalet beklentisi, büyük bir e, en azından bu yaşadığı acıyı, e, yasını yaşayıp e, ilerleyebilme gücünü elde etmesinin en önemli e, yöntemlerinden de biri.
Evet.
Bence işte halkların kardeş olması, halkların bir arada yaşamasının en önemli yollarından bir tanesi de biraz bu. Biraz da acıları paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir mekanizma. Çünkü herkes gelecek ve orada acılarını anlatacak ve her anlattığımız acı bizler anlattıkça, o komisyonda dillendirildikçe aslında barışa ne kadar ihtiyacımız olduğunu, çözüme ne kadar ihtiyacımız olduğunu, bir daha bu acılar yaşanmaması için neler yapılması gerektiğini daha somut da ortaya koyacak.
Peki.
Yani biz şu anda sadece bazen işte sayılar söyleniyor. on bin, yirmi bin, kırk bin ama bunların her birinin yakın olduğunu, her birinin büyük bir kendi çevresinde, kendi etki alanında belli etkilerinin ve işte sonuçlarının, yani kayıplarının belli sonuçlarının olduğunu görmek lazım.
Görmek gerekir. Peki son olarak
Yani sayı sadece sayıdan ibaret değil bu kayıplar.
son olarak şunu da sormak istiyorum doğrusu.
Ve biz
Zamanımız da daraldı, bir iki dakikamız var. Ee, savaşın Kürt tarafı olarak mağduriyetleri yaşamış bir e, birey olarak, e, aynı zamanda savaşın diğer tarafında e, mağduriyet yaşamış, işte şehit diye tabir edilen polis asker yakınlarının, diğer yaşamını yitirenlerin yakınlarının acılarının bir kesim tarafından istismar edildiğini de düşünüyor musunuz? Gerçekten onlar yakınlarını kaybetmiş olarak bu istismarın da kurbanı değiller mi aynı zamanda?
ya aslında bu süreçte hani belli, yani bu savaş sürecinde yaşamını yitiren işte asker ya da polis yakınları ya da işte e, Eren Bülbül gibi bir e, onların kendi e, ailelerinden de kamuoyuna bir takım açıklamalar yapıldı. Aslında gerçekten bu süreçte mağdur olan ya da bu sürecin etkisini yaşayan hiçbir kesim e, savaşın devamını istemiyor. Çünkü savaştan bir rantı yok, bir beklentisi yok. Savaşın kendisine bir kazandırdığı bir şey yok. Ama tabii ki savaştan rant sağlayan, yani hem politik rant, hem ekonomik rant, hem bir gelecek bekleyenler bunu kendileri açısından bir e, neredeyse e, hani bir taraftan kutsallık atfederken ama bir taraftan politik çıkarlar için kullanan kesimler hani bunun üzerinden söz söylerken aslında onun acılarını hiç görmeyen bir yerden bir yaklaşım sergiliyorlar. Ben inanıyorum ki iki taraftan da eğer böyle bir zehirlenme, yani özellikle Türkiye tarafından eğer bir zehirlenme, bir zehirli dil yani kullanılmaz ve bu insanlar provoke edilmezse ben bu insanların hiçbirinin bu savaş sürecinin bitmemesi, bir çözümün, bir e, toplumsal barışın olmaması için e, bir tavır sergileyeceğine inanmıyorum. Kaldı ki e, daha önceki süreçlerde de birçok kesim çıkıp bu konuda tutumunu sergiledi, sözünü söyledi. E, Ama bir kesim tabii ki dediğim gibi bu savaşlardan sağlayanlar, çıkar sağlayanlar, işte insanların çocukları yaşamını yitirirken kendi istikbali için mücadele edenler her zaman olacaktır. Ama işte bu zehirli dile e, kapılmadan e, ortak bir gelecek için, ortak bir yaşam için, toplumsal bir barış için e, herkesin kendi tarafından daha sağduyulu ve bu süreci destekleyen bir tutum içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ben Kürtlerin yani bu konuda tutumunun tam da bu olduğunu düşünüyorum. Yani bir hem yakın olarak da söylüyorum, birçok kesim, yani birçok benzer biçimde yakını kaybedenle de görüştüm. Hepsinin tutumu bu. Evet, biz bu büyük acıyı yaşadık ama en nihayetinde bir daha bu acıların yaşanmaması için de elimizden gelen her şeyi yapmaya şu süreçte de varız demeye devam ediyorlar.
Evet. Peki. Peki. Çok teşekkürler Sayın Ayşegül Acar Başaran. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.